Bekir, Eylül'ün 20'sinden sonra bağda bağ bozumu üzümleri kırmaya başladık. Üzümleri kırdık. 2 gün boyunca gördüğün şu kasalarla aldık geldik. Şurası üzümü çiğneme altı. Üzümü çiğnemek için torbalara böyle dar torbalarda hallolsun diye üzümü torbalara koyuyoruz. Yem torbalarına. Ondan sonra bu şekilde torbaların içine pekmez toprağını koyuyoruz. Beyaz pekmez toprağı. Beyaz pekmez toprağını koyduktan sonra bu şekilde şırası çıksın diye çiğniyoruz. Şırası çıkana kadar güzelce hiç içinde bir su kalmayana kadar çiğniyoruz. Çiğnedikten sonra Ebu Bekir kestirme diyoruz. Kesti ateşi yakıyoruz. Büyük kazanlarda bu şeker şeyli tozlu topraklı suyu kestiriyoruz. Kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra bir kazanlara alıyoruz. Damıtmaya bırakıyoruz. Bu damıtılıyor. Yaptık. Şu ocağın içinde ateşi yaktık. Şu kazanı koyduk. Kazanına kestirme derler buna. Kestirme olarak burada haşladık pekmezi. Kestirme haline getirdik. 6-7 saat damıtıldı. Damıtıldıktan sonra şu hale geldi. Şu anda suruble derler buna. Suruble olarak içebilirsin. bardak Bardak içebilirsin.
Tadı nasıl?
Tadı da getir bir bardak. Şu şekilde bu 6-7 saat damıtıldıktan sonra haşlanan su damıtıldıktan sonra bak o şu anda meyve suyu gibidir bu. İçince meyve suyu olarak içebilirsin. Bak damıtılıyor. Cam gibi damıtıldıktan sonra ocağa yakıyoruz. Asıl pekmez yapmak için. Ne derler? Küreyi kurduk. Kürenin içine bak o suyu doldurduk. Bu içinde kaynıyor. Bu içindeki suyu tam böyle kıvamına gelene kadar, yoğunlaşana kadar şu hale bak. Şuna. Kaşığa bak. Şu pekmez haline gelmiş. Bak görüyor musun? Bak bak bak. bak, Bak bak, şeker olur mu bunda?
Şekersiz değil mi?
Doğal. Şeker olmaz bunda.
Bu halde pekmez haline geliyor. Bunu güzelce endiriyoruz. Bu şekilde kaynatıyoruz. Bir de bu soğuduktan sonra ince elek derler. Elekten süzüyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra 5 kiloluk 5 kiloluk su bidonlarına bu satıma hazır hale geliyor.
Kola bidonu bozuyor.
Kola bidonuna doldurursan kolanın bulaşığı pekmezi bozuyor. Su bidonuna, yani sudan boşalan bidonlara doldurursan kesinlikle 2 yılda geçse bozulmaz.